Herkese merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyoruz bugün?
Bugün bakkala gideceğiz.
Bak bugün bu benim kıyafetim. Bu Merve'nin kıyafeti.
Bu Merve'nin kıyafeti, Galatasaraylı kıyafeti Mert'e.
Bugün de ben elbise giydim.
Evet, Merve'nin Merve'nin de çok güzel elbisesi var.
Bugün ne yapacağız? Doritos Risk iki alacağız.
Risk, risk değil, risk. <laughs>
Evet, yani yani acısız acı acı cips alacağız bir tane.
Evet.
Evet, herkes bir tane çekecek. Bakalım acı kime çıkacak.
Evet. Alacak, yiyecek ama ağlamak yok.
Evet.
Evet.
Değil mi? Ama su içme. Su içmek.
Evet, su içebiliriz. Ama içmemeyi de biliriz yani ama hadi.
Hayır, ben içeceğim.
Yani.
Bence Mele- Melek, bence sen içme, çocuklar içsin.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hadi gidelim bakkala.
Hadi gidelim.
Bir şey söyleyeceğim. Şey, e, ama aslında dili yanıyor.
Söyle bakalım. Dili, sen hiç yedin mi ondan?
Mavi boyayan cipslerden.
Evet.
Yapma Mert, yapma. Yapma şimdi bak.
Maviye boyuyorum.
O bizim değil.
Yok sen.
Bu bizim,
Sizin mi?
Babamın.
bizim babamızın bisikleti.
Hmm, Mert babasınınmış.
Tamam, yapma. Yapma. Yapma.
Bizim babamızın bisikleti.
Babasının bisikletiymiş.
Aa, bir şey söyleyeyim mi size?
Hmm.
Bunlar var ya çok hızlılar.
Yapma ya.
Bak Mert, bu senin mi? <laughs> Ya.
Evet Mert, Galatasaraylı forma ile çok yakışır sana şimdi o.
Hayır, çok çirkin.
Tamam Mert gel.
Bak
Formayı
Ben futbolda
bunlar
kirletme bak.
bunu giyerim ben.
bunlar bunlar filan çok hızlılar.
Hı hı. Evet. Hadi gidelim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Çivi buldu.
Söyle.
Bir şey söyleyeyim.
Kirli mi?
Bunlar aynı yarışçılara benziyor.
Hmm.
Evet.
Benziyor.
Bakayım nerede çiçek?
Ama ama evet.
Ama aslında arka balkonda benim bisikletim var. İki tane.
Aferin sana.
Ama bir tanesinin teke, tekeri patlak.
Sıra. Evet. Ön tekeri şişik, diğeri
Patlak. Patlak.
patlak.
Yola çıkmayın ben gelmeden.
Aa bak buraya böyle durmuşlar ya.
Ver elini Mert. Elini.
Ya bak. Bir şey söyle. Bak böyle durmuş böyle.
Ben gelmeden yola çıkmayın.
Ay, ay. Sen misin o?
Bakalım şurada var mı? Doritos risk.
Sen misin o? Aa burada.
Bakalım var mı diye ama.
Bak ya.
İnşallah vardır.
Yetişir o sana.
Ki bayağı çeşit var yani.
Onlarınkine bakabilirim. Bakacağım.
Acaba buralarda olabilir.
Aa işte bu acı.
Hayır.
Hayır değil. O bak acı. Hayır. O acı ama değil. Evet.
Yok mu Melek?
Yok.
Şuralarda
Yapma ya. Çok koşturmayın.
yok.
Doritoslar burada Melek. E burada işte.
Ama hayır bu değil. Bunlar değil.
Değil mi?
Ya şunun gibi mavi ama dili boyayanlardan.
Biz hmm, biz hiç cips almadığımız için yani cips çeşitlerini hiç bilmiyorum. Bu mixmiş ama ben.
Aa işte bu acı mı?
Evet. Bizim cipsle hiç işimiz yok değil mi
Acı mı?
Hayır.
Mert?
Ben gidip hemen karşı tarafa bakayım mı?
Bak da gel o zaman.
Ben de ablamla.
Ama yol orası.
Ben de geleceğim.
Bekleyin, yol orası. Mert sen de bekle bak, Merve de gitmedi.
O ben şeyde duracağım.
Evet, şemsiyenin altında durun Mert. Hayır, bekliyoruz burada. Melek bakıp gelecek.
Melek bakıp gelecek. Ablam bakıp gelecek.
Arkadaşlar biz niye duruyor ki?
Evet. Sabah sabah hava nasıl sıcak değil mi?
Evet.
Daha sabahın kaçı bir bakalım saate. Saat daha dokuz buçuk.
Aa. Yuhu, şemsiyede durmak çok güzel.
Evet, ben de.
Aa, bir tane daha var.
Yok mu Melek? Mert sallama, şemsiye düşer, sallama.
Yuhu, bir tane daha var. Bir tane daha var.
Orada da mı yok?
Evet.
Hadi ya. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Hmm, başka nerede olabilir ki?
Özbaşta olabilir.
Orası biraz uzak ama.
Evet.
Hmm, ne yapsak, ne yapsak?
A yüz birde de olabilir.
Orası da uzak.
Bir kere bunlardan yemiştik değil mi?
Hadi o zaman şu bakkala bir girelim de size tekrar geri döneriz cips bulunca, değil mi? Yani cips bulunca tekrar geri döneriz size. Şimdi biz hala cips aramaya gidiyoruz. Ee, bir tane ağaçta kızılcık buldum. Şöyle. Mert daha bunlardan hiç yemedim. Yani daha tadını bile bilmiyorum. Ben şimdi bir tane baktım, inanılmaz ekşiydi. İşte Mert bunu bilmiyor. Şimdi ben Mert'i kandıracağım. Bu çok tatlı diye al diye. Hep birlikte suratını göreceğiz. Mert, gel bir şey vereceğim sana. Bak çok tatlı var ya, bal gibi. Al. Sadece senin için aldım bak. Al. Al sen kendin ye, ağzını açma.
Bak bana.
<laughs> Ne oldu bana bak. Ne oldu? <laughs> Tatlı mı?
Ekşi.
Çekirdek nerede Mert? <laughs> Yedin mi çekirdeğini? <laughs>
Ay ilk surat ifadesi çok güzeldi.
Ne oldu Mert? Ekşi mi? Ama inanılmaz ekşi var ya.
Bir tane daha yiyecek misin Mert?
Tamam, çekirdeğini attı ama aferin sen. Bir daha ister bak. Merve sen de tatmak ister misin?
Subhanallah.
Ben, bence, bence tat bir tane Mert.
Aa.
Mert, Merve, Melek. İyi, ben yiyeyim o zaman. Ben çünkü ekşileri çok seviyorum.
Ben
Bunlar senin mi yeğenlerin mi?
tutarım ben.
Bir tane de Melek yiyor.
Ya.
Hadi ye bak, kamerayı çekiyoruz. Hadi ye sen. Ama çok ekşi var ya. Gözlerimi hala açamıyorum. Ki ekşi.
Tükürmek var mı?
Ekşi tükürmek yok. Yola çıkmayın, bekleyin.
Aa, ben yemeyeceğim o zaman.
Hayır, tükürmek yok. Bak Mert bile çekirdeğini tükürdü sadece. Ama ben de yedim yani. Mert nasıl, güzel miydi?
Ekşi ekşi.
Bir de bu kız acı cips yemek istiyor. Mert bile dayandı değil mi Mert? Mert beğendin mi Kızılcığım?
Çok ekşi.
Evet iyi hadi neyse biz e, Doritos riski aramaya devam ediyoruz şu an.
E, e.
Bütün bakkalları çakalları geziyoruz.
Şu bence uyuştu.
Ya harbiden uyuşuyor yani. Çok ekşiydi.
Evet.
Hadi gidiyoruz bakalım. Maalesef.
Ne varsa odada.
Evet maalesef bu bakkalda da yok.
Ne yapacaksın?
Ya. Şimdi bize en yakın bunlar da. Şimdi diğerleri bayağı uzak buraya. Bilmem nereye gideceğiz. Yok yani. Evet biz cips, <laughs> cips almaya gittik ama maalesef hiçbir yerde bulamadığımız için buradan Doritos'a duyuruyoruz.
Islanma.
Lütfen bütün bakkallara, çakallara, marketlere bütün çeşitleri dağıtın. Burası İnegöl şu an. <laughs> Süleymaniye Mahallesi. <laughs> Maalesef bulamıyoruz. Dondurma alıp çıktık değil mi? Hadi ilerliyoruz. Aramaya devam. Durmak yok. Evet biz aramaya devam ediyoruz. Şu an <laughs> en garanti yere geldik.
Evet.
O da Migros. Değil mi?
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bak bir şey söyleyeyim.
Böyle açıyor gidiyor. Böyle kapatıyor. Güzel ama ha.
Araba mı?
Ben böyle açıyor kapatıyor gidiyor.
Ya güzel tabii.
Burası da Merve'nin okulu.
Şimdi bakalım bakalım inşallah Migros'ta vardır. Merve çok uzağa gitme.
Merve gel.
Hep birlikte göreceğiz bakalım. Bir de e, bu Migros yanında bir de A yüz bir var. Bir de A yüz bire bakacağız. A yüz birde de Migros'ta yoksa bir de A yüz birde yoksa biz bu işi yapmayacağız.
Burada olmazsa artık yeter.
Hemen söyleyelim.
Başka bir şey çekebiliriz.
Çünkü gerçekten başka bir yer yok yani burada. Gidip alabileceğimiz yakınca. Gel Mert, buradan gireceğiz.
Burası kapalı mı?
Oradan çıkış.
Evet, buradan çık.
Git sen de Merve'nin elini tut. Ama burada olur ya. Öyle tahmin ediyorum ben.
Bilmiyorum.
Bakın orada ne güzel arabalar var.
Ama burası gerçekten çok güzel.
Evet.
Böyle şey, ekmek ısıtma makinesi bile var.
Bakın.
Hangi tarafta cipsler? Mert onlara gerek yok. Hadi gel. Onlara hiç gerek yok. Cipsler hangi taraf? Hadi bakalım. Mert gel bakalım. Cipsler var mı?
Mert onu istiyor.
Tamam git getir. Yok mu Melek? İyicene bak ya, olması lazım burada. Doritos Risk yok mu? Doritos Risk. Yok demeyin. <laughs> Vallahi Melek burada da yok. Şu mavi değil değil mi?
Mert. Bak.
Evet. Mert sen ne yapıyorsun?
Yok. Biraz gezelim mi?
Gezelim. Sen bir iyicene bir bak bakayım yine de çeşitlerine. Belki vardır.
Yine yok.
Evet. Yani maalesef Migros'a çok güvenmiştik ama Migros'ta bile yok yani.
Yine yok.
Nereye gidiyoruz?
Bütün Doritos çeşitleri var, yine yok.
Acaba o şeyden mi kalkmış acaba, ne derler ona? Üretimden mi kalkmış ki?
Olabilir mi bilmiyorum.
Dikkatli olun, yol orası.
Tünellerinden.
Valla A yüz bir'den de hiç ama hiç umudum yok.
Ben seni arabalardan koruyacağım.
Ama yine de buna da
Bakacağım.
Parayla.
bakacağız.
Geç. A yüz bir ama çok serin ve çok güzel.
Limon suyu içiyorum.
Korkmayın.
Valla burada da yoksa biz bu işi yapmayacağız dediğimiz gibi. Evet, Mert de terlik giydi. İçine iki de bir terliğine taş giriyor. Değil mi Mert?
Eğer burada da yoksa bu bitti.
Hadi bakalım, oraya da bakıyoruz. Orada da yoksa
Video bitti.
<laughs> video bitecek galiba burada yapmadan. Valla burada olmaz Doritos falan ya. Melek şurası değil mi?
Ha.
Ha burada bak işte.
Ay yok.
Yok ya burada.
Burada yok.
Kızım Migros'ta yoksa burada ne arar? Yok yani maalesef biz.
Bakın. Doritoslar burada bakın.
Evet, hepsi burada.
Doritos istiyorum. Özür dilerim abi.
Bu siyahlı nasıl bir şey? Dur bakalım Mert. Bu neymiş?
Onlar çok çok ama çok acı.
Seni çok seviyorum.
Ama bunlar hep full acı değil mi yani?
Seni çok özledim.
Evet.
Seni çok uçuyorum.
Şey değil.
Doritos.
Neyse artık. Artık.
Mert.
Please bırak beni.
Evet. <laughs> Herkes üzgün. Çünkü biz hiç hiçbir yerde Doritos Risk bulamadık.
Hiçbir yerde mi olmaz ya?
Maalesef
Domates.
her çeşidi var ama bizim aradığımız o risk olanı yok.
Çeşit yok. Çeşit yok. Çeşit yok. Gel Mert küstü şu an.
Neyse, e, neyse artık bugün böyle.
Buradan Doritos'a duy- duyuruyoruz. Mert size küstü.
Evet, Mert de küstü. Yani şöyle yapıyoruz. E, maalesef bugün o istediğimiz videoyu çekemiyoruz.
Evet.
Ama olur da bir gün ben buradayken yani e, denk gelirse bir yerde muhakkak onu alıp çekeceğiz videosunu ama maalesef bugün böyle oldu.
Üzülmeyin kardeşlerim.
Siz de gördüğünüz hiçbir yerde bulamadık Doritos Risk. Şimdi herkese iyi günler diyelim.
İyi, iyi, iyi öğlenler.
Evet, iyi öğlenler <laughs> bence de. Hadi bay bay.
İyi öğlenler.